Melikşah Atasoy, Ersel Ertem, Ahmet Öztürk, Aslan Güner, Mehmet Özbayrak, Aytekin Semerci, Erol Gedikli, Baki Moradoğlu, Musa Şahinkaya, Hakan Kuvvet, Tuncay Demirci, Hasan İnce Hasan.
Evet. Değerli arkadaşlar, Cevdet Bayraktar Bey'in, Murat Üçüncü Bey'in, Özkan Öztürk Bey'in, Aytekin Semerci Bey'in ve Tuncay Demirci Bey'in gelmeleri durumunda iptal olmak kaydıyla izinli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Evet, gündemimize devam edeceğiz. İmar Komisyonumuz devam ediyordu. Buyurun Sayın Başkan.
Sayın Başkan, kıymetli meclis üyeleri, çok değerli misafirler, hepinize hayırlı günler diliyorum. Komisyonumuza bulunan dosyaları sizlere arz ediyorum. Belediye Meclisi'nin 01.02.2022 tarih toplantısında 14 sayılı kararı ile komisyonumuza havale edilen dosya, Akçaabat ilçesi Yaylacık Mahallesi'nde uygulama imar planında yerleşik konut alanı olarak planlanan özel mülkiyete konu 262 ada 239 parsel numaralı taşınmazda yapılacak binanın zemin veya bodrum katında halkın günlük ihtiyacını karşılamaya yönelik ticari alanlar oluşturulması talebi olmuştur. Komisyonumuz tarafından yapılan incelemede bu parselin bulunduğu cadde Yaylacık Mahallesi Fatih Camii'nin arkasından yeni sanayi, yani sanayiye giden yol güzergahında bulunmaktadır. Burası tabii sizin de bildiğiniz gibi eski Akçaabat Düzköy yoludur. Bu yolda kendisi başvuruda bulunan parselin kayda almak kaydıyla Fatih Camii'nden başlamak üzere sanayinin başında olan güzergahın tamamını kapsayan bir koridoru komisyonumuz yol boyu ticaret olarak uygun görmüştür. Meclisimize arz olunur.
Ben bir şey söylemek istiyorum bu konuyla ilgili. Bu Fatih Camii'nin hemen orada 200 metrelik bir kısım daha kaldı. Orayı niye dahil etmediniz yoksa orası ticaret mi tamam?
Başka
Vardı.
vardı, oraya öyle geçtik.
Peki. Evet.
Komisyondan geldiği şekliyle oylayacağım. Evet, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
İkinci dosyamız başkanım yine aynı konuyla alakalı bir dosya. Bu da Yıldızlı'da açabilirsen şeyi, yani güzergahı. Bu Gülbahar Altın Koleji'ymiş şu an oranın ismi. Samet Uslu. Kız İmam Hatip Lisesi'nin hemen arka kısmında bulunan bir parselde başkanım. Bunun da önünde ve Trabzon tarafında bulunan binaların altında yine aynı ticaret faaliyetleri olduğundan dolayı kendisi de böyle bir başvuruda bulunmuştur. Gösterilen güzergah üzerinde yine kendisine dediğimiz gibi yol boyu ticaret teşekkülü uygun bulmuşuz komisyon olarak meclisimizde arz olunur. Atölyenin olduğu yer başkanım burası.
Şöyle, burada başka bir sorun daha var. Bu YKK yazan, anladığım kadarıyla kamulaştırma sınırı orası. Orada bir mülkiyet var farkındaysanız. Üçgen şeklinde. Bunlar zamanında vatandaşın mülkiyetine de bırakılmış alanlar.
Ana yol.
Bunlar çözülemiyorlar, açılamıyorlar şu anda. Sıkıntılı bir durum var burada. Bu konuyla beraber bir çözümleme getirilebilecek bir durum yok burada. Kamulaştırma kamulaştırma sınırının içerisinde değil. Artık o dönem başvurması gerekiyordu herhalde. Peki.
Kime ait başkanım burada?
Bu vatandaşa ait buradaki mülkiyetler.
Aynı vatandaşa mı?
İşte onu ben sordum. Aynı vatandaşa mı ait burası?
Onu bilmiyorum. Belki o konuda değerlendirme şansı olabilir belki.
Bunu isterseniz
Onu bilmiyorduk o konuyu biz başkanım. Siz söyleyince tabii olay başka bir noktaya kaydı.
164'e 1. Hı? İnebilirsin, fark etmez, inebilirsin.
O yine de gerekli olan bir durum yok. Bu şekilde değerlendirme şansı var mı?
Var mı böyle bir durum? İsterseniz ondan sonraki raporu devam edelim, buna tekrar dönelim.
Devam edelim başkanım. Tekrar buna dönüş yaparız.
Buyurun.
Üçüncü konumuz yine Yıldızlı Mahallesi'nde yine aynı bu konuyla alakalı bir parselde yine başkanım. Bu konuda da komisyon yaptığı incelemede Konut alanı olarak planlanan 344 ada 1 numaralı parselin bulunduğu bölgede parselden geçen yol hattı boyunca Mavra Caddesi üzerinde herhangi bir ticari teşekkülün oluşmadığı tespit edilmiştir. Bu çerçevede söz konusu parseli de kapsayan hat boyunda kalan konut fonksiyonu talebe konu parselin yol boyu ticaret teşekkül eden alan olarak belirlenmesinin uygun olmadığı mütalaa edilmiştir. Meclisimize arz olunur. Anayasada gördüğü gibi başkanım 344 ada 1 nolu parsel de böyle bir şey istemişler.
Anladım. Evet.
Bu komisyon tarafından uygun görülmemiştir.
Komisyondan geldiği şekliyle oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Diğer bir konumuz başkanım, Akçaabat Belediye Meclisi'nin 01.02.2022 tarih toplantısında 20 sayılı kararı ile komisyonumuza havale edilen dosyada, bu dosya Şinik mahallemizin planlarıyla alakalı olan dosyamızdır. Üst ölçekli planları Büyükşehir tarafından yapılmış, 1/1000'lik de bizim belediye tarafından, komisyon tarafından yapılarak askıya çıkarılmıştır. Askı süreci boyunca da vatandaş tarafından 50 adet itirazda bulunulmuştur. Komisyonumuz itirazları değerlendirdi başkanım. Burada 31 adet red, 3 adet kabul, 6 adet kısmen kabul, 10 adet de 1/5000'lik düzenleme şartıyla bu komisyonumuz uygun görmüştür. Toplamda 50 adet itiraza bu şekilde cevap verilmiştir. Meclisimize arz olunur.
Evet. Değerli arkadaşlar, Şinik mahallemizin 1/1000'lik planına yapılan itirazların komisyonumuzca görüşülerek karara bağlanan itirazları komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Evet.
Diğer bir konumuz Belediye Meclisi'nin 01.03.2022 tarih toplantısında 37 sayılı kararıyla komisyonumuza havale edilen dosya, yasal askı ilan süresi içerisinde yapılan itirazların değerlendirme aşamasında Akçaabat Belediyesi'nce yapılan çalışmalar, güncel veriler ve yapılan itiraz dilekçelerinin ilerlenmesi doğrultusunda Trabzon ili Akçaabat ilçesi Şinik Mahallesi 1/1000 ölçekli revizyon uygulama imar planında tespit edilen sorunlu kısımlara ilişkin yeniden düzenlenmesi gerekliliği oluşan kesimlere ilişkin hususlar tespit edilmiştir.
Buyurun.
Akçaabat Belediyesi Başkanlığı İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün 24.02.2022 tarih 16.164 sayılı yazı eki raporunda yer verilen hususların düzenlemesi talep edilmiştir. Komisyonumuzun yaptığı incelemede 5 adet düzenleme gelmiştir. Bu düzenlemelerden bir tanesini kabul, 4 tanesini de yine 5000'lik düzenlemesi yapılmak şartıyla uygun görmüştür. Meclisimize arz olunur.
Evet. Komisyondan geldiği şekliyle oylayacağım. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Bu konu kaldı başkanım.
Aslında daha önce böyle bir şey yapmıştık ama.
Biliyorum. Biliyorum. Büyükşehir Belediye'miz orada şu anda oradan geçen bir içme suyu hattı var. O hattını bu sebepten dolayı ilerletemiyorlar. Şu anda kamulaştırma için Büyükşehir Belediye'miz talepte mi bulunmuş? Şerh koymuş. Evet, o zaman biz devam edelim. Bir önceki raporda
Aynı yıl boyu uygun görüyoruz başkanım.
yol boyu ticareti uygun görüyorduk. Evet.
Evet.
O konuyu komisyon raporu doğrultusunda oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Teşekkürler başkanım. Başka bir dosyamız yok.
Biz teşekkür ediyoruz. Başka maddemiz var mı? Plan Bütçe Komisyonumuzda hazır beton kurulumu ile ilgili bir dosyamız vardı. Dosya gelmedi mi? Şöyle yapabilir miyiz? İzniniz olursa, yanılmıyorsam yetki veriliyor başkana. Biz hazır beton tesisinin fiyatlarını ve diğer mikserlerin fiyatlarını sizlerle beraber paylaşırız. Nasıl ne şekilde olması gerektiğiyle ilgili. Ama şey yaparsak zaten DMO'dan alırsak alacağız bunları. Devlet Malzeme Ofisi'nde veya ihaleli bir şekilde alacağız. İhaleye çıkacağız. Araç alımı mı ilgilendiriyor meclisi? Uygun mikserlerin de fiyatları, piyasa fiyatları belli. O da Devlet Malzeme Ofisi üzerinden alınacak. Uygun görürseniz ben yetki istiyorum bu konuda. Bizim arkadaşların önünü açma adına bir itirazı olan yoksa bu konuyu oylatacağım. Şöyle, bu bizim son dönemlerdeki bununla ilgili onları sizinle ayrıca paylaşırım. Daha netlik olmadığı için. Son dönemlerde şöyle bir durum var. Beton fiyatlarında aşırı bir yükselme var. Ve bu fiyatlar tabii ki geçen yıl bir örnek veriyorum 1000 metreküp yaparken şu anda aynı fiyatlara üçte biri oranında aynı betonu yapabiliyoruz. Biz de santral altı belki alıp Maliyetleri daha düşük tutabilme adına mikser alma niyetindeyiz. Bunun için biz de fiyat araştırmamızı yapıp ya devlet malzeme ofisinden ya da ihale usulüyle beraber satın almamızı gerçekleştireceğiz. Konu bu aslında. Ama hazır beton kurulumu nereye, nasıl, ne şekilde yapılacağıyla ilgili o husus daha tam kesinleşmemiş. Zaten meclisi ilgilendiren kısmı mikserlerin satın alınması kısmı, beton santralinin kurulması kısmı şu anda meclisimizin ilgilendiren bir husus değil. Onu da daha sonra ben ama ayrıca sizinle beraber paylaşırım. Uygun görürsem. Evet. İki adet yazıyorduk komisyon raporunda. İki adet mikser ve beton santralinin kurulması ile ilgili belediye başkanına yetki verilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler bizim ihtiyacımızı karşılayacak. Biz kendi kamyonlarımızda da kuru beton taşıyabileceğiz. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Meclisimiz bu aylık maddeler var mı? Öyle mi? O zaman devam edelim o zaman. Tamam, buyurun. Buyurun. Devam edelim gerekirse. Buyurun.
Belediyemiz norm kadrosundan memur dolu kadro derece değişikliği talebinin görüşülmesi.
Evet. Bununla ilgili bir komisyona havale etmemize gerek var mı? Zabıta memuru bir arkadaşımız İsmail Akdemir'in derecesiyle ilgili, kadro derecesiyle ilgili bir ilerleme anladığım kadarıyla. Uygun görürseniz oylayacağım. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Mülkiyeti belediyemize ait Yıldızlı Mahallesi 352 ada 1 nolu parselin trafo yeri olarak TEDAŞ Genel Müdürlüğü tarafından kamulaştırılması talebinin görüşülmesi.
Evet arkadaşlar, bu da yine Plan Bütçe Komisyonumuza havale edilmesi gereken bir konu. Havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Aciliyeti yok sanırım. O zaman bu şeyin arkasındaki. Peki. Pazartesini o zaman arkadaşlar siz meclisi Açarlar, ona göre değerlendirmeyi yaparsınız. Buyurun, diğer maddemiz.
Yıldızlı Mahallesi 101 ada 20 parselde
Havaleler varsa onları yapalım en azından. Bunlar havale anladığım kadarıyla. Evet.
Yıldızlı Mahallesi 101 ada 20 parselde yer alan binanın çatı düzenlemesiyle ilgili talebin görüşülmesi.
Evet. İmar Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Söğütlü Mahallesi 488 ada 1, 2, 3 ve 4 nolu parsellerle ilgili düzenleme yapılması talebinin görüşülmesi.
Evet, bunu da bir görelim anlama açısından. Yol boyu ticaret. Evet, oylarınıza sunuyorum. İmar Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Yaylacık Mahallesi 688 ada 4 nolu parselle ilgili düzenleme yapılması talebinin görüşülmesi.
Evet. Gerek yok. Komisyondan gelenler olursa bir problem yok. Komisyon geleceği için, komisyondan gelenler olacağı için komisyonunda şu anda raporlarımız var. Buyurun, bunu da havale edelim en azından, komisyon çalışmak istiyorsa çalışır, devam eder. Evet. Yaylacık Mahallesi. Bu da yol boyu ticaretle alakalı İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Evet, şöyle bir şey yapalım. Bu gibi konuları meclisin gündeminde ilk sıraya alırsak komisyonlara havale eder, daha hızlı hareket etmiş oluruz. Ona da evet, önce havale edelim. Sonra şeyden sonuçta komisyonumuzda rapor varsa o komisyonumuz çalışıp getirebilir onu meclise. Pazartesi günü devam etmek üzere hepinize.